Japonya'dan herkese merhabalar. Ben Bektaş Sarı. Doktora sonrası araştırmalarım için TÜBİTAK bursiyeri olarak yaklaşık 3 aydır Japonya'dayım. Buradaki tecrübelerimi elimden geldiğince sosyal medyadan paylaşmaya gayret ediyorum. Ama daha detaylı bilgi vermek amacıyla ve tabii daha fazla insana belki faydalı olur diye buradaki tecrübelerimi video olarak da paylaşmaya karar verdim. Bu videoların öncelikle amacı hem buradaki genel hayata dair hem akademik içerikli hem de benim çalışma alanım olan afet yönetimine dair çeşitli paylaşımlar yapabilmek. Japonya'da Kyoto bölgesinde kalıyorum ben. Bu videoda hem Kyoto bölgesinden biraz bahsedeceğim. Hem de size bu Uji Nehri kenarında her gün yürüyüş yaptığım yeri biraz göstermek istiyorum. Sonrasında videoyu sonlandıracağım. Şimdi Kyoto bölgesi Japonya'nın yaklaşık 9. Büyük şehri. 1,5 milyonluk nüfusu var galiba. Şimdi Kyoto'da 1000 yıllık başkent olarak da geçiyor Kyoto. Yani Japonya'ya 700 ila 1860'lı yıllar arasında başkentlik yapmış bir şehir. Kyoto'da çok fazla yeşil alan ve park var. Ve çok fazla Budist ve Shinto tapınağı var. Yaklaşık 1600 civarında Budist tapınağı, 400 civarında da Shinto anıtı olduğu söyleniyor. Buranın doğası gerçekten çok güzel. Yeşil alan her taraf. Dağlık alanın içerisinde zaten. Şehir merkezinden uzak olmasından ötürü de galiba daha fazla sayıda tapınak ve Shinto anıtı yer alıyor. Şöyle etrafı da göstereyim. Bakın burası nehir kenarı. Hatta şöyle bir göstereyim size. Videonun ilerleyen bölümlerinde bu nehir kenarından da bazı kesitler göstereceğim. Evet. İlk videomuz olduğu için lütfen kusura bakmayın. Amatörce hazırlanan bir video oluyor. Evet, şöyle göstereceğim. Şimdi benim çalışma alanım afet yönetimi. Aslında yaptığım araştırmam Japonya'nın afet yönetim kurumlarının nasıl koordine olduğunu araştırıyorum. Bu araştırma dahilinde belediye ve valiliklerin kriz yönetim merkezlerini ziyaret edip oradaki müdürler ve operasyon yöneticileriyle nasıl koordine olduklarına dair süreci raporluyorum aslında. O prosesler nasıl işliyor bunu raporluyorum. Bu amaçla Hyogo bölgesini, Kobe şehrini, Osaka, Kyoto, Shiga, Yokohama ve Tokyo şehirlerini ziyaret edip bu çalışmayı tamamlayacağım. Yaklaşık olarak bir yıl Japonya'dayım. Şimdi buradaki yaşantıyla ilgili tabii buraya gelmeden evvel ben de YouTube'dan bazı içeriklere bakmıştım. Japonya'da hayat nasıl, insanlar neler yapıyor diye. Ama YouTube'daki içerikler açıkçası çok yüzeysel ve yani dışarıdan bazı videolar çekip insanların hani fotoğraflarını çekip buranın ne kadar farklı bir yer olduğunu ortaya koymaya çalışıyorlar ama ben yaklaşık 3 aydır buradayım. Hani o kadar farklılık hissetmedim. Yani burada hayatınızı idame ettiremeyeceğiniz bir farklılık yaşantıya dair yok açıkçası. Bazı yemekler tabii ki farklılık gösterebiliyor. Onun dışında burası çok gelişmiş bir ülke gerçekten. Japonya zaten dünyanın 4. büyük ekonomisi. Çok majör olan farklılık belki kültürel olabilir. Çünkü burada hani sokaklarda herhangi bir çatışma, anlaşmazlık, bir kavga, gürültü o tip şeyler gerçekten yok. Onun dışında yemek kültürü, deniz ürünleri oldukça fazla. Ama bize uzak olmasından kaynaklı herhalde ilk başlarda bazı arkadaşlarıma ya burada kedi köpek yeniyormuş falan dediğimde açıkçası güldüler. Yani Japonya'da kedi köpek gibi şeyler tüketilmiyor. Ve şey de yani bu böcek tarzı falan şeyler de ya ben rastlamadım. Hani çok böyle radikal yerler belki vardır, tüketiyorlardır ama açıkçası ben hiç rastlamadım. Onun dışında çok sakin bir yer, çok rahat, huzurlu bir yer açıkçası. Kyoto bölgesinin tabii yani Japonya'nın prefektörlükleri yani valilikleri arasında böyle sakin ve konservatif bir yapısı da var. Yani burada çok fazla sayıda tapınak olmasının sebeplerinden birisi veya sonuçlarından birisidir. Tam olarak emin değilim ama öyle bir süreç var. Evet, bugün hem bir genel video çekmek istedim, hem de bu yürüyüşe çıktığım nehir etrafını sizlere göstermek istedim. Bundan sonraki süreçlerde üniversite tanıtımı yapmayı planlıyorum. Yani bu video içeriklerinde hem genel hayata dair hem akademik süreçlerle ilgili hem de afetlere dair, afet yönetimine dair videolar paylaşmayı planlıyorum açıkçası. Evet, videonun ilerleyen bölümünde nehrin kenarını sizlere göstereceğim.
Evet, burası nehrin şehir merkezine ulaştığı yer. Şöyle göstereyim. Bugün pazar olduğu için biraz kalabalık. Burası turistlerin de uğrak yerlerinden birisi. Genelde çok fazla tapınak olduğu için buraya da geliyorlar. Evet, buranın doğası gerçekten harika bir yer. Ve tabii her yerde olduğu gibi burada tapınaklar olduğu için çok fazla sayıda turist burayı ziyaret ediyor. Evet, şu karşıdaki biraz önce üzerinde durduğumuz köprü. Şehir merkezinden nehrin yukarısına doğru başka bir köprü var. Onu şimdi göstereceğim. Evet, şöyle. Evet. Evet, burası nehir boyu. Çok güzel bir yer. Bakın şurası. Bakın.
Evet, burası nehri besleyen en büyük parlak kilise. Burası bisikletle gezmek için çok güzel bir alan. Yürüyüş yapmak için de tabii kullanılıyor. Ama tabii çok küçük bir yol, çok eski. Hem araçlar hem yayalar ve bisiklet sürücüleri burayı kullanıyorlar. Evet, burası artık şehir merkezinden dağın eteklerine doğru nehir boyunca gidiliyor. Evet, şöyle hem bir araba oluyor. Bakın burası çok eski bir yer. Yaklaşık olarak 800 yıllık bir yerleşim alanı olduğu yazılı. Ve tabii her tarafta tapınak olduğu için de çok fazla sayıda turist de burayı ziyaret ediyor. Evet, şöyle göstereyim. Nehirin iki yanından yürüyüş yolları ve araç yolları var. Bu taraf biraz daha ağaçların içerisinden devam ediyor. Karşı taraf yol kenarı, daha açık bir alan. Bakın şöyle buranın doğası gerçekten harika bir yer. Bakın hemen şurada bir tane Shinto mabedi var galiba dağın eteklerinde. Merkezden yaklaşık 2 kilometre dağın içine doğru geldik. Bakın hemen şurası. Şöyle göstereyim size. Bakın şurada bir tane heykel görüyorsunuz. Galiba Buda'yı temsil ediyor. Evet.
Tam dağın içlerindeyiz şu anda. Bakın şuradan şöyle şuraya konmuş. Karşı taraf bu şekilde ağaçların içerisinden gitmiyor. Yolun hemen hemen kenarı. Orayı da dönüşte göstereceğim. Bu arada bisikletle gidiyorum. Evet, burası artık nehrin en uç noktası. Aslında iki dağın tam ortasında yer alan bölüme geldik. Merkezden yaklaşık 3,5 kilometre uzaklıkta burası. Bakın şu karşıda da büyük bir baraj gölü var. Yani barajın set kısmı. Şurada balık tutanlar var. Şuraya çıkıp bakalım. Evet, şu yukarısı baraj kısmı. Bakın şurada hemen bir tane yine mabet var galiba. Şurada bir anıt. Bakın hemen şöyle. Evet, burası nehrin en üst kısmındaki baraj. Bu da dördüncü köprü. Şöyle aşağısı göstereyim size. Şöyle balık tutanlar. Evet, burası nehrin karşı tarafı artık. Şöyle göstereyim. Burası bisiklet için ayrılmış yol. Bisiklet ve yayalar.
Evet, burası bakın şu nehrin karşı tarafı. Gerçekten şu görüntü harika. Yani kartpostal görüntüsü gibi.
Evet, şurada başka bir Shinto anıtı var. Evet, bu nehri şöyle bir detaylı göstereyim. Şimdi burası Uji Nehri. Uji şehri yaklaşık 150 bin nüfusu var. Japonya'nın Kyoto prefektörlüğünün yani valiliğinin küçük şehirlerinden bir tanesi. Burası ama büyük bir nehir. Uji Nehri Japonya'nın en büyük iç denizi olan Biwa Gölü'nden başlıyor. Shiga, Kyoto ve Osaka prefektörlükleri yani illerinden Osaka Körfezi'ne dökülüyor. Zaten bu nehrin etrafında bir bisiklet turu yaptım size göstermek için. Genelde yürüyüşe çıkıyorum buraya. Turistlerin de yoğun olarak destinasyonlarından bir tanesi. Çünkü her yerde gerçekten yani tapınak var. Oldukça fazla sayıda var. Anıt var. Ya bunlar Budist tapınağı ve Shinto anıtları. Dolayısıyla çok fazla sayıda olduğu için turistlerin de uğrak bölgelerinden bir yer. Şöyle göstereyim. Evet, burası küçük teknelerle ya da Japon tarzı tekneler galiba. Tam ismini bilmiyorum ama tur yaptıkları alan. Yani nehrin kenarında bunun için bir alan oluşmuş. Doğal bir alan galiba. Şöyle. Yani burası gerçekten çok çok harika bir doğaya sahip. Yani burada ormanın içinde olduğu için bir nebze şey anlaşılır. Aslında çok fazla sayıda tapınak ya da anıt olması, yani zaten huzurlu bir ortam. Hani buraya çıkıp yürüdüğünüzde etraf son derece Sakin bir yapıda bol oksijen, ağaçlar, kuşların cıvıltıları, buradaki suyun sesi falan bir araya gelince zaten bir huzur meydana getiriyor açıkçası. Dolayısıyla bunu bir de tapınakla ilişkilendirdikleri, birleştirdiklerinde diyelim, kaçınılmaz bir huzur oluyordur herhalde. Bunu da anlayabiliyoruz. Evet. Sonraki videolarımda da dediğim gibi hem akademik hem genel hayata dair hem afetlere dair paylaşımlar yapmayı planlıyorum. Bunun amacı daha fazla insana detaylı olarak açıklama yapıp bilgi verebilmek. İzlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.